Karanlığın çağırışı. Ümit Yaşar Oğuzcan Ben böyle olsun istememiştim. Ya sana çok yakın, ya senden çok uzak olmalıydım. Aramızda aşılmaz engeller olsun istiyordum. Büyük dağlar, derin denizler olsun istiyordum. Sana gelmeye gücüm yetmemeliydi. Çaresizliğimin bütün hıncını mesafelere yüklemeliydim. Dağda yanan bir çoban ateşi gibi, gökte bir yıldız gibi seni görmeli, seni yaşamalı ve senden çok uzaklarda olmalıydım. Biliyorum, güzelliğin yeraltı nehirlerine benzer. Biliyorum, bir sır gibi güzelsin. Hani anlatılmaz duygular vardır. Hani şarkılar vardır, sevip söyleyemediğimiz şiirler vardır unuttuğumuz. Aşina çehreler vardır hani, zaman zaman hatırlayamadığımız. İşte sen o kadar güzelsin ve ben o kadar karanlıklar içindeyim ki, şunlar ellerindir diyorum, tutamıyorum. Şunlar gözlerindir diyorum, bakamıyorum. Düşün, kahrımdan ölmeliyim artık, ölemiyorum. İnanmak var olmaktır bilirsin. İnandığımız şeyler için yaşayalım. Nice sabahlar, nice aydınlıklar, gelecek nice iyi günler için yaşayalım. Sen sarı gülleri seversin. Sarı karanfilleri seversin. Sarı kasım patılarını, sarı bir dünyayı seversin. Ben sende olan bütün renkleri seviyorum. İşte tek farkımız bu. Yoksa hiçbir şey önemli değil dünyada senden başka. Ne zulümler, ne kavgalar, ne günler, ne geceler, hiçbiri önemli değil. Sen yaşadıkça ve yaşamak hiçbir zaman bunca güzel olmayacak sen yaşadıkça. Bir kalbim var et, kan, sinir. İki gözüm var seni görür. Ayaklarım sana gelir, ellerim seni arar bir dünya ki kocaman, bir evren ki sonsuz, sen olmasan neye yarar? Şimdi söyle bana bütün çirkinliğimi, yalanlarımı, kötülüklerimi yüzüme vur artık. Utandır beni yaşadığıma. Çaresizliği suratıma bir tokat gibi indir. Yanağımda beş parmağının izi kalmalı. Sonra geç karşıma, olanları unutalım. İki eski dost gibi, her şeye yeniden başlayalım. Yeniden yaşayalım geçmiş, gelecek bütün yılları. Bütün kederleri ve sevinçleri paylaşalım. Sana sevinç düşsün, bana keder. Benim ellerimde kanlı diken yaraları, senin ellerinde kanlı güller. Bir yere yaklaşıyoruz, kulağıma sesler geliyor. Bir gemi demir alıyor olmalı. Belki bir adam ölüyor. Ne biliyorsun? Belki de bir sona yaklaşıyoruz. Yum gözlerini, her şeyi zamana bırak. Yum gözlerini, nasılsa akşam olacak. Korkma, yaklaş karanlığa, orada ben varım. Çaresizliğimize, zavallılığımıza, gel beraber ağlayalım.